Merhaba Lefkoşa, merhaba Kıbrıs, merhaba arkadaşlar. Yeniçağ Gazetesi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bu hafta yeni bir e, kitapla e, karşınızdayım. Bugün Gayatri Spivak isimli e, Hintli bir e, kadın düşünürün Madun Konuşabilir Mi isimli e, kitabını konuşmaya çalışacağız. E, bu kitap Dipnot yayınlarından çıktı ve bu kitabı İngilizceden çeviren Emre Koyuncu. E, Spivak e, çok değerli bir düşünür, değerli bir feminist aktivist, e, postkolonyal e, teorist ve aynı zamanda edebiyat eleştirmenidir. E, Spivak bin dokuz yüz kırk iki yılında doğdu. E, bildiğim kadarıyla şu an Kolombiya Üniversitesi'nde profesör olarak çalışmaktadır. Ana çalışma alanları edebiyat, edebiyat eleştirisi, feminizm, Marksizm ve postkolonyalizmdir. Akademik makalelerinin yanında akademik kitapları ve çevirileri de e, vardır. E, açıkçası beni derinden etkilemiş bir e, kitaptır. E, Spivak'ın bu e, kitabı Madun Konuşabilir Mi? E, bu konuşma meselesi son zamanlarda e, benim de kafama taktığım bir e, meseledir. Özellikle üç dört yıl önce Yunanistan'a e, vicdani ret üzerine, Atina'ya vicdani ret üzerine e, konuşmak için gitmiştim. Ve daha sonra da Girit'e gitmiştim yine e, vicdani ret üzerine e, konuşma yapmak için ve orada iki tane vicdani retçiyle e, tanışmıştım. Bu vicdani retçilerin bir tanesi e, çobandı, diğeri de bir çiftçiydi. Özellikle bu vicdani retçi arkadaşların kitlelerle kurdukları ilişki, insanlarla kurdukları ilişki ve konuşma biçimi beni açık çok etkilemişti. Özellikle Girit'te e, konuşan çoban arkadaş, e, böyle küçük bir stadyum vardı ve o stadyumdaki arkadaşlara çok hararetli ve ateşli bir şekilde antimilitarizmin ne olduğunu, vicdani reddinin ne olduğunu ve niye karşı çıkılması gerektiğini anlatıyordu. Tabii ben e, bir üniversite mezunuydum ve e, o dönem işte master veya doktoramı e, başlamamıştım, doktora yapmaya başlamamıştım ve bu insanların o şekilde konuşması benim konuşamamam, o şekilde konuşamamam, bir metin üzerinden konuşmam ve kendi ülkeme dönüp baktığımda o mesleklerle uğraşan insan gruplarının içinde bulunduğu e, sosyolojik pozisyon beni, o aradaki fark beni çok etkilemişti ve e, özgür bir insanın nasıl kendini ifade ettiğini, özgür bir insanın direnişi nasıl ördüğünü, özgür bir insanın kitlelerle nasıl iletişime geçtiğini sorgulamaya başladım. Ve daha sonra esaret altındaki insanın konuşamama sorununu, kendini ifade edememe e, sorununu düşünmeye başladım. Şimdi özgür bir insanla esaret altında bulunan insanın dünyayla kurduğu ilişki biçimi, hayatla kurduğu ilişki biçimi, özgürlükle kurduğu ilişki biçiminin aslında birbirinden çok fazla uzak olduğunu kavramaya başladım. Dolayısıyla kendi kendime konuşma ve konuşamamayı bir problem haline dönüştürdüm. Ee, tabii ki kendi direniş aygıtlarımızda, yani Kıbrıslı Türklerin demokratik kitle örgütlerinde de aynı problemin olduğunu gözlemledim. Ee, siyasal örgütlerin içinde veya siyasal toplantıların içinde insanların susturulmaya çalışıldığını, yeni fikirlere açık olmadıklarını, zaten insanların konuşmadığını ama konuşanların da susturulmaya çalışıldığını, özellikle örgütler arası e, toplantılarda e, tanıklık ettim. Tabii ki kadınların e, Spivak e, kitabının sonunda kadınların konuşamama, bir sömürgecinin, sömürülenin konuşamama problemi üzerine bir tartışma yürütürken aynı zamanda kadınların da konuşamama problemi üzerine e, kafa yoruyor. O yüzden çok önemli bir metin. Biliyorsunuz Kıbrıs'ta da kadınların, e, sömürülen insanların zaten bir iletişim problemi varken kadınlar buna iki üç e, kat Konuşamama sıkıntısıyla, baskıyla, tahakküm ilişkileriyle karşı karşıya e, gelmektedir. Nitekim demokratik kitle örgütlerimize baktığınızda veya e, kadınların toplumun içindeki temsiliyetine baktığımızda ve bu temsiliyetin kendini ifade etmesi, e, hayatla, özgürlükle, iktidarla iletişime geçmesi bağlamında bir tartışma yürüttüğümüzde ne yazık ki bunun e, çok korkunç bir düzeyde olduğunu görmekteyiz. Şimdi ilk önce Madun nedir, Madun kimdir e, sorusunu cevaplamaya çalışalım. Madun, postkolonyal çalışmalarda sosyal ve politik olarak koloni iktidarının dışında bırakılanlara Madun denir. Yani postkolonyal e, çalışmalarda sömürülen insana biz Madun diyoruz. İktidarın dışında kalan sömürülenlere, ezilenlere Madun olarak e, tarif edi- ediyoruz. Madun sözcüğü ilk kez İtalyan Marksist Antonio Gramsci tarafından e, literatüre kazandırıldı. Belirli bir grubun veya sosyal bir grubun sosyoekonomik kurumlar tarafından koloni politikaları sonucu sesinin dışlanmasıyla ortaya çıkan kültürel hegemonyayı anlatan durumdur da aynı zamanda. Yani e, genel olarak Madun kimdir diye ifade edecek olursak, e, sömürge toplumlarında iktidarın dışında kalan, sesi bastırılan, konuşamayan, kendini ifade edemeyen, dünyayla, hayatla iletişime giremeyen, iktidarı ele geçiremeyen, iktidarın dışında kalan kesimlere biz Madun diyoruz. Spivak bu e, kitabında Madun'un hangi koşullarda konuşabildiğini, hangi koşullarda konuşamadığını e, tartışmaya çalışıyor. Özellikle e, kitabın başında ve kitap boyunca e, kullandığı, Spivak'ın kullandığı bir kavram var. Saydam, saydam, e, saydamlık iddiası, saydamlaştırma, saydammış gibi gösterme olarak çeşitli e, ifade biçimlerinde bu kavramı e, Spivak kullanıyor. Şimdi saydam ne demek? Spivak ne demek istiyor? Saydam bir e, şeyin ekonomiden, politikadan ve ideolojiden koparılması anlamına geliyor. Yani herhangi bir nesneyi, herhangi bir düşünceyi, herhangi bir durumu ekonomik olandan, ideolojik olandan veya politik olandan koparıp onu hiçbir şey yokmuş gibi yalıtılmış bir e, şekilde tartışmaya, analiz etmeye saydamlık diyor e, Spivak. Bu bağlamda özellikle Foucault ve Deleuze'a e, ciddi eleştiriler koyuyor. Zaten kitap boyunca da e, Foucault ve Deleuze'u sürekli olarak tartışıyor. Postmodernizm eleştirisi e, yapıyor. Biliyorsunuz Foucault ve e, Deleuze postmodern düşüncenin en önemli iki düşünürlerinden iki düşünürlerindendir e, postmodern e, düşüncenin. E, burada Foucault ve Deleuze gibi felsefecilerin, düşünürlerin Batı felsefesini eleştirdiklerinde kendi konumlarını hesaba katmamaları, kendilerinin ve üretimlerinin tüm siyasi süreçlerden soyutlanmalarını saydamlık üzerinden e, açıklar. Foucault ve Deleuze'un e, Batı felsefesine, Batı düşüncesine, yaşam biçimine eleştirilerinin olduğunu ama bunları ekonomik olandan, politik olandan ve ideolojik olandan koparttıklarını e, ifade eder Spivak. Böyle bir tavrın Batı'nın ekonomik ve siyasi çıkarlarına hizmet ettiğini söyler. E, biliyorsunuz postmodern e, düşünce bin dokuz yüz seksenlerden itibaren gerek üniversitelerimizde gerekse e, hayatımızda, yaşam biçimimizde, medyada e, yoğun bir şekilde yaşadığımız e, bir meseledir. Genel olarak postmodern düşüncenin, postmodern e, tavrın da ekonomik, siyasi ve politik, o ideolojik olandan e, nesneleri, durumları koparıp bir değerlendirme e, girişimi vardır. Bundan dolayı da diyor ki e, Spivak, böyle bir tavrın da aslında kapitalizme e, hizmet ettiğini, kapitalist ilişkilere hizmet ettiğini e, söylüyor. Ve e, burada bir temsil krizine de e, vurgu yapıyor. Entelektüellerin aslında bir sosyal ve siyasal grupları temsil ettiğinin altını çiziyor Spivak. Foucault ve Deleuze'un e, bu temsiliyetle ilgili Bir meseleleri var. E, temsiliyete karşıdırlar. E, Spivak da e, bunun aslında sorunlu bir düşünce yapısı olduğunu, bizim temsiliyete ihtiyaç duyduğumuzu, temsillerin olması e, gerektiğini altını çiziyor. E, Spivak, Deleuze ve Foucault eleştirisine şu şekilde devam ediyor. Entelektüellerin ezilen grupların adına konuşmak, onları temsil etmek yerine fırsat verildiğinde kendi kendilerini ifade edebileceklerini varsayarlar e, diyor. Deleuze ve Foucault yani ne demek istiyor? Bizim ezilenlerin, sömürülenlerin temsilcilerine ihtiyacımız yoktur diyor e, Foucault ve Deleuze. Kendileri fırsat bulduğunda kendi kendilerini e, ifade ederler. Spivak da hayır diyor. E, tam tersi bizim e, ezilenlerin e, temsilcilerine ihtiyacımız vardır. Çünkü diyor öz, e, özellikle diyor sömürge halkları bu somut koşullarda seslerini duyuramazlar. E, seslerini e, çıkaramazlar. Ondan dolayı entelektüeller ezilen grupları temsil etmesi gerekir. Şimdi epistemi, epistemik şiddet kavramına geçmeden önce saydamlık kavramından, Spivak'ın ortaya koyduğu saydamlık kavramıyla e, Kıbrıslı Türklerin sosyal ve siyasal ilişkilerini e, isterseniz biraz e, konuşalım. Burada da bildiğiniz gibi aslında bunu e, belki de ilk ortaya koyan siyasal partilerden bir tanesi Halkın Partisi'ydi. Biz e, ideolojilerin artık ortadan kalktığını ve e, kendilerinin ideolojik işte sınıfsal bir grubu temsil etmediği teziyle bizim karşımıza e, çıkmışlardı. Şimdi Spivak'tan yola çıkacak olursak aslında bu çok sorunlu bir şey. Tabii Marksistler de e, buna karşı çıkıyor. Özellikle Marksistler e, siyasal partilerin belirli sınıfları temsil ettiğini, belirli grupları temsil ettiğini ve onların düşüncelerini dile getirdiklerini ve e, bu sınıfların bir siyasal aygıtı olarak faaliyet gösterdiklerini ifade ediyor. Yani siz e, ya zenginleri temsilen iktidara gelirsiniz ve zenginlerin çıkarlarına yönelik e, Zenginlerin çıkarlarına yönelik, o çıkarları koruyacak nitelikte pratikler geliştirirsiniz. Yasa yaparak, hayatı düzenleyerek, kuralları düzenleyerek ya da e, yoksulları temsil eder, yoksulların çıkarlarına hizmet edecek bir eğitim anlayışı, bir hukuk anlayışı e, ortaya koyarsınız. Sömürge ülkelerine bakacak olursak, sömürge ülkelerinde ya sömürgecinin çıkarlarına hizmet eden politikalar ortaya koyarsınız. Bütün bunlara ek olarak, az önce söylediklerime ek olarak, ya da sömürülen halkın çıkarlarına yönelik bir eğitim anlayışı, bir ekonomi anlayışı veya bir hukuk anlayışı ortaya koyarsınız. Bu aslında önemli bir meseledir. Siyasal partilerimiz, siyasal e, demokratik kitle örgütlerimiz bu anlamda e, bir tartışma içine ne yazık ki girmemiştir. Biz bu tartışmayı yaşamamız lazım. Yani e, bir siyasal parti, bir demokratik kitle örgütü hangi e, kesimleri çıkarlarını savunmaktadır? Biz Türk kolonyalizminin sömürdüğü insanlar olarak, mağdur ettiği insanlar olarak veya örgütler olarak Kıbrıslıların çıkarını, Kıbrıslıların sesini ortaya koyabiliyor muyuz? Burada ifade edilmek istenen sadece Kıbrıslı Türkler değildir. Aynı zamanda e, silah zoruyla Kıbrıs'ın kuzeyinden atılmış, e, Kıbrıs'ın kuzeyinden sürülmüş Kıbrıslı Rumlardır da. Yani bizim hangi siyasal örgütlerimiz, hangi siyasal partilerimiz bütün Kıbrıs'ın, Kıbrıslı Rumların, aynı zamanda e, Kıbrıslı Ermenilerin, Kıbrıslı Maronitlerin, Kıbrıslı Türklerin çıkarlarını Türk kolonyalizmine karşı savunmaktadır. Burada aslında bir temsiliyet krizi içindeyiz adanın kuzeyinde. Ne yazık ki e, Kıbrıs'ın bütününü kapsayan, Kıbrıslı Rumları, Kıbrıslı Ermenileri, Kıbrıslı Türkleri, Kıbrıslı Maronitleri kapsayan e, bütüncül bir siyasal söylemle e, Türk kolonyalizmine karşı çıkmak neredeyse imkansız bir hale geliyor. Bunu iki üç tane siyasal partimiz veya siyasal demokratik kitle örgütümüz Her şeye rağmen dile getirme, getirmeye çalışsa da toplumun içinde e, bu örgütlerin sesi yok edilmeye, susturulmaya e, çalışılıyor. E, sağdan bir şey varken, baskı varken aynı zamanda solun içinde de bir baskıyla, bir sansürle karşı karşıya e, geliyoruz. Dolayısıyla madun olanın, sömürülenin sesini duyurabilmek, ortaya çıkarabilmek ve bunu ekonomik olandan, politik olandan ve e, ideolojik olandan koparmadan, saydamlaştırmadan ortaya koyabilmek çok önemlidir. Ne yazık ki özellikle Kıbrıslı Rumların durumu e, saydamlaştırılmaya çalışılıyor. Kıbrıslı e, Rumların, kuzeyden sürülen Kıbrıslı Rumların varlığı ekonomik ilişkilerden, politik ilişkilerden ve ideolojik ilişkilerden kopartılarak sanki sadece e, yetmiş dörtte bir savaş çıktı ve bu savaşın sonucu olarak e, bu insanlar güneye sürüldü. Yani Ermeniler aynı şekilde, Maronitler aynı şekilde sürüldü zemininden bir anlatı e, geliştirilmeye çalışılıyor. yetmiş dördün e, ekonomik bir sebebi vardı, politik bir sebebi vardı ve ideolojik bir sebebi vardı. Yani biz e, hem Kıbrıs sorununu tartışırken hem de bugün içinde olduğumuz işgal rejimini e, tartışırken ne yazık ki e, Saydam Spivak'ın kullandığı terminolojiyle saydamlaştırarak konuşuyoruz. Bugün külliye meselesini de aynı şekilde teknik bir mevzu olarak görüyoruz. Bugün e, hukuk meselesini de e, yargıya yapılan saldırıyı da teknik, teknik bir meseleden okuyoruz. E, belediyelerin Türkiye tarafından değiştirilmesini, dönüştürülmesini de teknik bir meseleden okuyoruz. Yani Kıbrıs'taki e, bütün bu sosyolojik ve siyasal değişimleri saydamlaştırmaya çalışıyoruz. En tehlikelisi de siyaseti üretmesi gereken kurumlar olan siyasal partilerin, e, özellikle Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin böyle bir siyasal hat üzerinde hareket etmesidir. Bu çok tehlikelidir. Eğer siz siyasal bir partiyseniz, içinde bulunduğunuz siyasal ve sosyolojik değişimleri ve dönüşümleri sömürgeci tarafından yapılan Değişimleri ve dönüşümleri siyasetten koparmamanız gerekmektedir. Ekonomik olandan, politik olandan, ideolojik olandan koparmamanız gerekmektedir. Bunu saydam bir zeminden ele almamanız e, gerekmektedir. Bu bizi tamamen teknik bir e, zemine çekmektedir ve siz siyasal bir mücadele vermek yerine, politik bir mücadele vermek yerine teknik e, bir hattın üzerinde kendi kendinizi hapsetmeye e, başlarsınız ve sizin gündelik hayatınızdaki sorunları e, ve yaşamsal problemlerinizi uzmanlar üzerinden tartışmaya başlarsınız. Bu ne demek oluyor? Mühendisler, avukatlar e, kendi uzmanlık alanlarından bu meseleyi tartışmaya başlar. Yani külliyenin mesele, külliye meselesi işte yasal mıdır? İşte e, ÇED raporu var mıdır? E, işte e, gerekli izinler alınmış mıdır? Aynı şekilde pandemi hastanesi, aynı şekilde Ercan Havalimanı, aynı şekilde cezaevi, aynı şekilde belediyeler e, yasası. Bunlar teknik bir meseleye indirgersiniz ve işin arkasındaki ekonomik sebepleri, politik sebepleri ve ideolojik sebepleri tartışmama e, noktasına gelirsiniz. Bu da çok önemli bir meseledir. Bu bizi e, tabii ki başka bir noktaya e, savrultur, savurtur. Bu kitlelerin apolitikleşmesini, kitlelerin siyasetten uzaklaşmasını, kitlelerin yaşamlarında söz sahibi olma arzusunu yitirmesini gerek e, getirir. Bu sonucu doğurur. Bu da çok tehlikelidir. Çünkü biz kitlelerin politikleşmesini istiyoruz. Biz kitlelerin kendi yaşamlarında söz sahibi olmasını istiyoruz. Bugün e, Kıbrıs koşullarına geri dönecek olursak da insanların özgürleşme sürecinin, insanların özgürlük talebinin yine aynı şekilde ekonomik ilişkilerden, siyasal ilişkilerden ve ideolojik ilişkilerden ortaya çıkacağını da e, ifade etmek gerekiyor. Çünkü bugün toplum bir iktidara karşı nasıl direneceğini, nasıl direnişi öreceğini ve bu direniş aygıtlarını nasıl kuracağını bilmiyor. Siyasal e, partiler veya demokratik kitle örgütleri e, bunu tartışmazsa da hiçbir şekilde bunlar açığa çıkmayacak. Çünkü bizim bütün yaşadığımız siyasal Türk kolonyalizminin yarattığı E, bu problemleri teknik bir meseleden e, çözmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla günün sonunda baktığınızda Kuzey e, Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti'ndeki insanlara bunların hepsi mühendis oluyor, bunların hepsi e, avukat oluyor. Yani bir konu tartışılacak, bir bakarsınız herkes mühendis, herkes avukat. Çünkü siz aslında siyasal aygıtlar bunun zeminini yaratıyor. Çünkü mesele politiktir. Politik olanın tartışılması gerekiyor. Yani Spivak'ın e, tabiriyle meseleleri saydamlaştırmamak lazım. E, meseleleri e, ekonomiden, politik olandan, ideolojik olandan kopartmamak lazım. E, bugün aslında e, bir konu daha vardı. Epistemik şiddet e, kavramı vardı. Onu da konuşmak istiyorum ama videoyu e, çok da uzatmak istemiyorum. Bunu da e, büyük ihtimal e, Spivak'ın Madun Konuşabilir Mi e, kitabı da e, bir video serisi şeklinde olacak. Bugün saydamlık kavramını e, sizinle paylaşmaya çalıştım. Bunun Kıbrıs'la ilişkisini sizinle konuşmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda epistemik şiddet kavramını e, konuşmaya çalışacağım. E, tabii ki siz de e, Dipnot yayınlarından çıkan ve sevgili Emre Koyuncu'nun çevirmiş olduğu bu kitabı e, alıp kendi açınızdan okuyabilir, kendi açınızdan e, tahlilini e, yapabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz e, lütfen Yeniçağ Gazetesi'nin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ya da e, bu videoyu sosyal medya mecralarında e, paylaşın. E, çok teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Özgürlük ve direnişle kalın. Hoşça kalın.